Şok Market on üç on dokuz Ocak iki bin yirmi bir tarihleri arasında aktüel ürünlerde neler var, gelin hep birlikte teker teker göz atalım. üç farklı modeliyle J B L marka taşınabilir hoparlör geliyor. Extreme modeli bin sekiz yüz doksan dokuz T L, G-Arch modeli bin iki yüz doksan dokuz T L ve Flip modeli sekiz yüz doksan dokuz T L. Palette saç boyası çeşitleri yüzde yirmi beş indirimle on iki lira altmış sekiz kuruş. Ambos Delta marka üç farklı seçeneğiyle çelik tencere geliyor. Çelik tencere yetmiş dokuz lira doksan kuruş, derin çelik tencere doksan dokuz T L ve çelik karnıyarık tenceresi doksan dokuz T L. Tekrardan Ambos Delta marka altı parça tencere takımı yüz altmış dokuz T L. İkili yuvarlak fırın kabı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş. Fermuarlı erkek polar kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Gokudi marka oyuncak hafriyat araçları on iki lira doksan beş kuruş. Tepsili hamburger seti on yedi lira doksan beş kuruş. Wellsoft bayan sabahlık kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Wellsoft bayan pijama takımı kırk dokuz lira doksan beş kuruş ve Wellsoft çocuk pijama takımı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. İndirimli ürünlerden beş yüz milim Palmolive duş jeli on bir lira doksan beş kuruş. Mintax yüzey temizleyici jel sekiz lira doksan beş kuruş. Beyazlar ve renkler için sekiz kilogram alo toz deterjan kırk dört lira doksan kuruş. Finish ürünlerinde yüzde yirmi beş indirim. Bayan kürklü terlik on dokuz lira doksan beş kuruş. Erkek klasik terlik on dokuz lira doksan beş kuruş. Manuel el blenderı on iki lira doksan beş kuruş. Papatya desenli tepsi dokuz doksan dokuz. Limonluk yedi doksan dokuz. Titiz marka deterjan hazneli bulaşık fırçası altı doksan beş. Musluklu su pompası on iki doksan beş. Çek bırak el rondosu on dokuz doksan beş. Kapaklı büyük kase dokuz doksan dokuz. Derin dondurucu için saklama kabı yedi doksan dokuz. İkili kapaklı saklama kabı dokuz doksan dokuz. Büyük dikdörtgen bölmeli saklama kabı yedi doksan dokuz. yüzde yüz pamuklu kanaviçe kurulama bezi dört doksan dokuz. yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde Bingo sıvı deterjan iki bin altı yüz milim, Bingo oksijen sıvı deterjan iki bin üç yüz kırk milim kırk üç doksan yerine yirmi dört T L. Tekrardan yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde dört yüz gram içim toz peyniri yirmi bir T L yerine on üç T L. Colgate diş macunu on beş lira otuz yedi kuruş. Colgate Total bir artı bir diş fırçası on altı lira yetmiş yedi kuruş. Colgate diş eti ferahlığı bir artı bir on bir lira seksen yedi kuruş. Colgate Extra Clean diş fırçası bir artı bir altı doksan yedi. Colgate üçlü etki diş fırçası iki artı bir on üç doksan yedi. Colgate çocuk fırçası on bir lira on yedi kuruş. Ülker mini sufle dört lira elli kuruş. Ülker lokmalık dankek üç lira yirmi beş kuruş. Eti Negro iki doksan beş ve Fisko Birlik yer fıstıklı krokam dört doksan beş.
Biscotti bademli kıtır dört doksan beş. Uno çikolatalı kremalı kruvasan on doksan beş. Gillette marka üç bıçaklı dokuz başlıklı tıraş makinesi otuz dokuz doksan. Evet arkadaşlar, Şok Market aktüel ürünlerden siz de haftalık haberdar olmak istiyorsanız bildirimler butonunu aktif edip videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.